Aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecaz anlamlı bir sözcük kullanılmıştır? A. O tanıdığım en yürekli çocuktur. Burada arkadaşlar yürekli çocuk derken yürekli sözcüğü gerçek anlamından uzaklaşarak mecaz anlamda kullanılmış. A şıkkında mecaz anlamlı bir kelime var. Diğerlerine de bakalım. B. Bir bilene sormadan hiçbir şey yapmaz. Burada herhangi bir mecazlı söyleyiş gözümüze çarpmadı. C. Tek başına kalsa da mücadeleden kaçmaz. Burada da arkadaşlar herhangi bir mecaz anlamlı sözcük göremedik. D. Benden izin almadan içeri girme bir daha. Burada da herhangi bir mecaz anlamlı sözcük bulunmamaktadır. Dolayısıyla cevabım A şıkkıdır. Bu parçadan alınan aşağıdaki sözcüklerden hangisi gerçek anlamının dışında kullanılmıştır? A. Yolculuklarda, B. Uzun, C. Derin, D. Güzide. Okuyalım metni. Uzun yolculuklarda yanınıza alacağınız birkaç kitaptan birisi mutlaka sözlük olmalıdır. Burada arkadaşlar yolculuklarda sözcüğü ve uzun sözcüğü gerçek anlamda kullanılmış. Dolayısıyla A'yı ve B'yi elemem gerekir. Devam edelim. Onu bazen dilinizin ve milletinizin hafızası, bazen mensubu olduğunuz edebiyatın güzide şiirlerinden birisi, bazen de bir anne mektubu gibi derin bir özlemle, yürek yangınlarıyla okuyabilirsiniz demiş Metin. Şimdi burada güzide derken seçkin anlamında kullanılan bir kelimedir ve gerçek anlamıyla kullanılmış. Bunu da eledim. Geldim derin sözcüğüne. Derin bir özlem derken arkadaşlar gerçek anlamıyla bir derinlikten bahsetmiyor. Yani e, dibi yüzeyinden veya ağzından uzak olan anlamında değil de daha çok yoğun anlamında kullanılmış, yoğun bir özlem anlamında. Dolayısıyla mecaz anlamıyla kullanılmış olan kelime C şıkkındaki derin sözcüğüdür arkadaşlar. Cevap Ceyhan. İşini kaybetti ama ümidini hiç kaybetmedi. Uzun süre evine yiyecek bile götürmekte zorlandı. Yine de bunlar da bir gün geçecek dedi. Bu metindeki altı çizili sözcükler aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı bir anlamda kullanılmıştır diyor. Öncelikle burada altı çizili sözcükleri şıklarda bulalım arkadaşlar. Kaybetti, ümidini, uzun ve zorlandı sözcükleri var. A şıkkında kaybettiği buldum. B şıkkında uzun sözcüğünü buldum. C şıkkında zorlandın sözcüğünü buldum. D şıkkında da ümit sözcüğünü buldum arkadaşlar. Bakalım A şıkkında kaybettiği ifadesi yer alıyor.
Ee, burada işini kaybetti demiş. İşini kaybetmek anlamında kullanmış. A şıkkına bakıyorum. Yani burada ne diyor arkadaşlar? İşini yitirdi demek istiyor. A şıkkında da sağlığını kaybetti ama hala kendine dikkat etmiyor. Sağlığını yitirdi demek istiyor. Dolayısıyla aynı anlamda kullanılmış. A şıkkını elerim. Bir problem yok. B'ye baktığımda uzun sözcüğü kullanılmış. Uzun hesaplar neticesinde bu sonuca ulaştık diyor. Uzun hesaplar derken ayrıntılı hesaplar demek istiyor. Yukarıya baktığımda ise uzun süre evine yiyecek bile götürmekte zorlandı diyor. Uzun burada arkadaşlar bir zaman anlamı olarak çok fazla zamanın geçmesini ifade etmek için kullanılmış. Dolayısıyla B şıkkındaki uzun sözcüğü yukarıdaki anlamıyla kullanılmamış, farklı bir anlamda kullanılmış. Cevabım B olacak. C'ye de bakalım. Zorlandın sözcüğü var. Yukarıda evine yiyecek bile götürmekte zorlandı demiş. C şıkkında da karar vermekte ne kadar zorlandın diyor. İkisi de aynı anlamda arkadaşlar. Eledim. D. Ümit onun yüreğinde hep yemyeşil bir fidandı diyor. Yukarıdaki metinde de işini kaybetti ama ümidini hiç kaybetmedi. İkisinde de ümit gerçek anlamda kullanılmış arkadaşlar. Aynı C şıkkında olduğu gibi bunu da eliyorum. Dolayısıyla cevabım Bursa şıkkıdır. Bu tablodaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde altı çizili sözcük karşısında verilen anlam özelliğine uygun kullanılmamıştır dediği. Bakalım. bir. Keskin sözcüğünün altını çizmiş. Keskin bakışlarıyla etrafı süzen adam sonunda yerinden kalktı. Burada keskin sözcüğü arkadaşlar gerçek anlamından uzaklaşarak mecaz anlamda kullanılmış. Doğru verilmiş burada da. biri eledim. bir olmayacak cevapların arasında A ve B gitti. ikiye bakıyorum. Kuyrukta beklemekten bıkıp eve doğru yöneldi. Burada beklemek gerçek anlamda kullanılmış arkadaşlar. Bir yerde beklemek anlamı, yani akla gelen ilk anlamı. Dolayısıyla burada yanlış verilmiş oluyor. Mecaz anlamda değil gerçek anlamda olmalı. Cevaplarımın arasında ikinci cümle mutlaka olacak. üçe bakıyorum. Başını yastığa koyup mışıl mışıl uyumaya başladı. Burada baş kelimesi gerçek anlamda kullanılmış. Burada da doğru verilmiş. Bir problem yok. dörde bakıyorum. Sorumlular bir an önce yakalanıp cezalandırılmalı. Burada sorumlu ifadesi arkadaşlar gerçek anlamda kullanılmış. Fakat burada terim anlamı olarak verilmiş. Yanlış bir söyleyiş yapılmış burada arkadaşlar. Dolayısıyla cevap, cevabım ne olacak? dört de cevabıma dahil olacak. Yani iki ve dört. Dolayısıyla D şıkkı olmalıdır cevabımız.
Bu metindeki sözcüklerle ilgili demiş. Dört yargı vermiş. Yargılarından hangileri doğrudur? Öncelikle metni okuyalım. Antarktika'da bulunan Vostok Gölü tamamen buzun altındadır. En derin yeri dokuz yüz metredir. Üzerinde dört kilometre yüksekliğinde bir buz kütlesi bulunan bu tatlı su gölü bilinen en büyük buzaltı gölüdür. Geçtiğimiz yıllarda bilim insanları Vostok Gölü'nde çok eskiden yaşamış mikroorganizmaların kalıntılarını buldu. Bakalım yargılara. Birinci yargım şöyle arkadaşlar. Tatlı sözcüğü şeker tadında olan anlamında kullanılmıştır diyor. Hayır, tatlı su derken arkadaşlar şeker tadında olan anlamında kullanılmamış, sadece içilebilen su olduğunu ifade etmeye çalışmışlar. Yani tuzlu olmayan su anlamında kullanılmış. Dolayısıyla birinci yargı yanlış, cevapların arasında bir olmayacak. İkiye baktım. Derin sözcüğü mecaz anlama gelecek şekilde kullanılmıştır diyor. Bakalım derin nerede kullanılmış? En derin yeri dokuz yüz metredir demiş. Hayır, burada gerçek anlamda kullanılmış. Dolayısıyla iki de cevapların arasında olmayacak. Devam ediyorum. üç. Yaşamış sözcüğü gerçek anlamında anlamından uzaklaşmamıştır diyor. Evet, eskiden yaşamış mikroorganizmaların derken gerçek anlamında kullanılmış. Üçüncü yargım doğru. Dörde bakıyorum. Kütle sözcüğü katı maddelerin büyük parçası küme yığın anlamında kullanılmıştır diyor. Bakalım arkadaşlar kütle nerede kullanılmış? Evet. Şurada buz kütlesi derken arkadaşlar kütle sözcüğünü kullanmış. Dolayısıyla bu yargıda verilen anlamıyla kullanılmış dördüncü yargıda. Yani katı maddelerin büyük parçası küme yığın anlamında kullanılmış. Buz kütlesi derken dördüncü yargımda doğrudur. O zaman cevabım ne olacak? üç ve dört, yani Denizli.